Merhaba çocuklar, bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisi dersinde evdeki görev ve sorumluluklarımız dersinin e, ikinci kısmından devam ediyoruz sayfa yetmiş birden. Evet, e, Eda e, çeşitli konularda bilgiler vermiş. Bakalım neler söylemiş. Annem ve babam sabahları işe gidiyor. Annesi de çalışıyor Eda'nın. E, akşama kadar çalışıyorlar. Eve geldiklerinde de yardımlaşarak ev işlerini yapıyorlar. Hayat müşterek değil mi çocuklar? Anne de çalışıyor. E, E, baba eve yorgun geliyorsa anne de geliyor, yardımlaşıyorlar. Evde çok iş olduğundan ağabeyim ve ben de onlara yardımcı oluyoruz değil mi? Mesela Eda, Eda da e, ağabeyi de kendine üstüne düşen bazı görevlerini yerine getirse ebeveynlere yardımcı olmuş olur. Evet, Eda ne yapıyor? Resminden görüyoruz. Çiçek suluyor. Çiçek sulayabilir. Çok da güzel bir görev. E, hem bir canlıyı, bir canlının e, sorumluluğunu alma. Hafta sonları bazen balkonu ben süpürürüm. Çok güzel. Bazen de ağabeyim süpürür. Sıraya koyabilirler. Çiçeklere su verme işini ben üstlendim. Evde biriken çöpleri sokaktaki çöp bidonuna atma işini de ağabeyim üstlendi. İkimiz de sofranın kurulup kaldırmasında yardımcı oluyoruz. Görev paylaşımı yapmışlar değil mi? Çöp işini abisi almış. E, çiçek sulama işini e, Eda almış. E, sofrayı kurup kaldırırken yine birlikte yapıyorlar. E, balkon süpürmeyi de dönüşümlü yapıyorlar. Yani kendilerine zararı olmayacak. E, kendilerini çok aşırı yormayacak. E, ve tehlikeye atmayacak işleri alıyorlar. Evet, kuşu var. Evimizde kanarya, e, evimize kanarya almayı ben önermiştim. Bu nedenle kanaryamızın bakımından ben sorumlu olmak istedim. Çünkü o istemiş, o e, belirtmiş, e, bu fikri o ortaya atmış. Bu da kabul görünce kanaryanın sorumluluğu. Çünkü çocuklar değil mi? Hem kişisel bakımı vardır o kanaryanın, hem de kafesin temiz olması lazımdır. Yeminin, suyunun tazelenmesi lazımdır. Evet. Gerçi bazen bu konuda ağabeyimden yardım istiyorum. Örneğin kafesin temizliğini birlikte yapıyoruz diyor değil mi? Alt kısmının değiştirilmesi lazım. Ee, bazı şeyleri Eda yalnız yapıyordur ama yapamadığı durumda başka birinden yardım istemek çok da olağan bir davranıştır. Yani çekinilecek bir şey yok bu konuda. Evet, annesine yemek yaparken yardım ediyor. Yalnız başına yapması uygun değil ama annesine yap, yardım etmesi çok güzel. Evde yapmaktan en çok hoşlandığım iş ise yemek yapan anneme mutfakta yardım etmektir. Annem evimizdeki birçok işin sorumluluğunu üstlenir. Bu nedenle çok yorulduğunu düşünürüm. Evdeki sorumluluklarını yerine getirsem onun daha az yorulacağını bilirim. Çok doğru düşünüyor Eda. Şu vaziyette Eda'nın annesinin yanında olması bile annesi büyük ölçüde moralmen destek olur. Hem birlikte de güzel bir vakit geçirmiş olurlar. Evet. Arkaya geçtik. Eda başka neler yapıyormuş? Odamın, kişisel eşyalarımın düzenini sağlayarak değil mi? Şahsi kıyafetlerinin, ayakkabılarının, oyuncaklarının, kitaplarının düzenini sağlamak evdeki sorumluluklarındandır. Bu sorumluluklarımı git e, E, gerektirdiği görevleri eksiksiz yaparım diyor. Çünkü bir de anne e, genel olarak e, anne baba genel olarak evin düzeniyle ilgili zaten yorulurken bir de Eda'nın odasını, eşyalarını toplamak için yorulursa, değil mi? Yorgunluk üstüne yorgunluk ol- olur. Olmaz. Eda çok güzel bir şey yapıyor. Oyun oynadıktan sonra oyuncaklarımı dolabıma ya da oyuncak kutuma koyarım diyor. Oyuncaklarını topladı. Ders çalıştıktan sonra masamı düzenli bir şekilde bırakır. E, hatta silerim kitaplarımı, çantamı ve kitap e, veya kitaplarımı çantama veya kitaplığıma kaldırırım. Okula gidecekse ders programına göre çantasına koyar. Diğerlerini defterlerini, kitaplarına ayırır. Bakın kalemliklerini, e, kalemliğine, kalemlikle, kalemlerini koymuş. Kişisel eşyalarını koymuş. Şimdi bu Eda bu odada zaten hiçbir şeyini kaybetmez. Kalemini kaybetmez, silgisini kaybetmez. Şu kitabım nerede anne, şu çantam nerede anne, formam nerede anne, defterim nerede anne diye hiçbir soru sormaz. Çünkü her şey düzenli olduğu için hiçbirini kaybetmesi mümkün değil. Evet. Buraya geçtik. Oo, o da çok güzel. Yatağını toplamış. Yatağımızı da kendimiz toplamalıyız, değil mi? Sabahları uyanınca hemen yatağımı toplarım. Odamın gün boyunca düzenli görünmesine ve temiz kalmasına dikkat ederim. Odamın temizlenmesinde aile büyüklerime yardımcı olurum. Tamam, büyük bir temizlik, camını silmez. Çok büyük bir temizlik yapmaz ama kıyafetlerini katlayıp koymak, işte yatağını toplamak, tozlarını almak, en azından ortalıkta bir çöp olmaması, düzenli olması, yerlerde kirli çamaşırların atılı olmaması bile anne için büyük bir e, avantajdır çocuklar. Evet. Giysilerimi temiz tutmaya özen gösteririm. Temiz giysilerimi katlayarak ya da askıya e, takarak dolabıma yerleştiririm. Kirli giysilerimi ortada bırakmam. Kirli sepetine koyarım. Ayakkabılarımı çıkarınca fırçalayıp gerekirse boyayarak da e, dolaba kaldırırım. Ne olur? E, temiz giysileri, katlanacak kıyafetler katlanmış. E, asılacak ceketler asılmış. E, işte daha ufak e, kaybolabilecek eşyalar kutulanmış. E, o mevsimde olmayan, o an giymediği e, ayakkabılar ayakkabılıktan alınmış, temizlenmiş, buraya konulmuş. Ayakkabılıktaki ayakkabıları da belli periyotlarda temizleniyor ve boyanıyor. Bunlar e, ilk intibada bile, yani ilk gördüğünde bile Eda'nın bakar, bir misafirleri gelir odasına girer arkadaşı ve Eda hakkında çok güzel düşüncelere sahip olur. Böyle bir odası olan bir kız gerçekten e, kişilik anlamında da çok iyi bir insandır diye bir izlenime kapılır. Çünkü kendine kıymet veriyordur yani. Bulunduğu ortama kıymet verdi, kendine kıymet verdiğini gösterir. Evet. Ayıcık ne diyor? Sizin evdeki sorumluluklarınız nelerdir? Sizler de sayın. Bu sorumluluklarınızı yerine getirdiğinizi düşünüyor musunuz? Sizler de bunları anlatın, tamam mı çocuklar?
Bizler ailemizin huzuru ve mutluluğu için evdeki görevlerimizi ve sorumluluklarımızı yerine getiririz. Gerçekleştiremediğimiz bir sorumluluğumuz olursa bu konuda aile büyüklerimizi bilgilendiririz. Mesela bir görev verdiler bize, biz onu yerine getirmedik. Muhakkak bunu aile büyüklerine haber vermeliyiz. Çünkü onlar bu görevi yerine getirdiğimizi düşünüp e, rahat hareket ederler. Bir bakarlar ki söyledikleri şey olmamış. O zaman olmaz değil mi? Mesela dedi ki anne, annemiz dedi ki odamızı, odanı toplar mısın? E gidip toplamadık. Sonra aniden bir misafir geldi. Bir de onun çocuğu var. Misafir teyzenin yanında bizim yaşlarımızda bir çocuğuyla geldi. Annesi de dedi Eda hadi odanıza gidin orada oynayın dedi. Ama biz odamıza götürmek istemiyoruz o arkadaşı. Niye? Çünkü annemizin e, söylediği odanı toparla sözünü yerine getirmedik. İsteğini yerine getirmedik. Onun için haber vermek lazım. Daha çok örnek verilebilir. Evet. Aşağıdaki anlatımlardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yardımlaşma olursa evdeki işler daha çabuk biter. Tabii ki daha çabuk biter. Birçok insan e, birlikte çalıştığı için sonuca, neticeye daha çabuk ulaşırlar. Doğru, D. Ütü yapmak çocukların görevidir. Hayır, yanlış. Niye? Çünkü hem elektrikli hem de e, yanığa neden olacak yüksek ısıya sahip bir cihaz prizde olduğu zaman kesinlikle tehlikeli. Evimizde hepimizin sorumlulukları vardır. Doğru. Bir öğrencinin en önemli sorumluluğu derslerine çalışmaktır. Doğru. En önemlisi o. Evdeki her işi annemiz ve babamız yapmalıdır. Hayır, bizler de yardımcı olacağız. Yanlış. Çocukların yatağını toplamak annelerin sorumluluğudur. Hayır, kendimiz toplayacağız. Yanlış. Her aile bireyi evde üstlendiği sorumlulukların gerektirdiği görevleri yerine getirmelidir. Yani üzerine ne düşünüyorsa onu yapacak. Düşüyorsa onu yapacaksın. Doğru. Giysilerini temiz ve düzenli tutmak çocukların sorumluluğu değildir. Olur mu? Giysilerinizi düzenli temiz tutacaksınız. Yanlış. Odasının çalışmamasının, oyuncaklarının düzenini sağlamak çocukların görevidir. Doğru. Herkes kendi odasının düzeninden sorumlu. Ayak, e, ayakkabıların bakımını yapmak çocukların evde üstlenebilecekleri sorumluluklardır. Kendi ayakkabınızın tozunu alabilirsiniz, e, boyayabilirsiniz. Doğru. Sorumluluklarımızı yerine getirmemiz ailemizin mutluluğuna katkı sağlar. Herkes sorumluluğunu yerine getirse bir huzur ortamı oluşur ve aile mutluluğuna katkı sağlanmış olur. Doğru. Çocuklar, evet. Diğer konuya diğer derste geçeceğiz. Derslerinizde başarılar diliyorum.